Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ya ben sizin karşınızda Can Ataklı ile ilgili 2 tane ya da 3 tane hatırlamıyorum video yaptım değil mi? Allah aşkına ben o videolarda konuşurken Can Ataklı'ya hakaret eden bir ifade kullandım mı? Yok. Hatta uyardım dedim. Bak Can, birbirimizin görüşüne katılmayabiliriz. Birbirimizi eleştirebiliriz. Ama bak hakaret etme diye uyardım mı? Uyardım. Ama arkadaş hem şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki bana hakaret ediyor. Hem de gırla hakaret ediyor. Ya ben bir soru sordum. Her zamanki gibi bana hırlamayı tercih etti. Son videosunda benim kendisine iftira attığımı söylüyor. Ya kardeşim ben bir yerden uydurmuyorum ki. Sen kendi ağzınla 1 milyon dolarlık rüşvet pazarlığı yaptığını söylüyorsun. Sonra da yaptığın pazarlığın Cem Uzan tarafından kabul görmediğini belirtiyorsun. Nerede söylüyorsun bunu? Hatırladın mı? Nerede ve kime söylediğini bildiğin için zırt pırt bunu ben söyledim diyorsun. Yani beni başta yalanlıyorsun, iftira atıyor diyorsun, bana hakaret ediyorsun. Sonra da benim söylediklerimi doğruluyorsun. Can Ataklı'nın 2010 yılında İnternet Haber'e verdiği röportajda söylediklerinin hepsi var. İkrar ediyor. Bir kere değil, 3-5 yerde rüşvet pazarlığı yaptığını itiraf ediyor. Bakın görüyorsunuz ekranlarda 2010 yılında muhabir arkadaşımızla bakın nerede oturmuş? Röportaj veriyor. Orada söyledikleri tek tek açık, iftira atmıyoruz. Tele1'de ikrar ettiğini Beylerbeyi'ne geldiğinde bir başka versiyonla hop yok diyor. Şimdi ben diyorum ki kardeşim sen röportajında 1 milyon dolarlık rüşvet pazarlığını yaptığını aleni bir şekilde itiraf ediyorsun. Gidip Cem Uzan'la konuşuyorsun. Cem Uzan senin bu teklifini kabul etmiyor diyorum. Tele1'de kabul ediyor. Beylerbeyi'nde diyor ki bir mektup götürecektim. Başbakan'a yakın olan isim benden para istedi. Bu işin masrafı var dedi. Peki kendi ne demiş beyefendi? Olur mu öyle şey demiş. Vay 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 vay. Yalancının. Yahu sen kendi kendini yalanlıyorsun.
Dün söylediklerini bugün inkar ediyorsun. Bal gibi de rüşvet pazarlığı yapmışsın. Şimdi benim başım belaya girmesin diye çırpınıyorsun. Yani senin başın belaya girmesin diye çırpınıyorsun. Yalancıktan da oradan bana sesleniyorsun. Diyorsun ki evladım bak açıklarsam başım belaya girer. Ben başımın belaya girmesine razıyım Can Efendi. Sen bu işi açıklayacaksın. Şimdi tarihe not düşmüş bir röportajın bir kısmını tane tane ekranlarınıza getireceğim arkadaşlar. Ve bunu aynı zamanda ne dediğini hiçbir yorum yapmadan size bırakacağım. Bak diyor ki bir yerde Ergenekon tedbiri aldım, Cem Uzan'la ilgili kayıtları imha ettim diye bir ara başlık atmış kardeşim. Kitap yazmadınız mı diyor muhabir. Yazmadım. Ama çok not tuttum. Uzan döneminin notlarını tuttum. Sonra onları imha ettim. Seni notçu seni. Sen not mu tutuyormuşsun? Hani sen gazeteciydin? Sen not tuttuktan sonra diyorsun ki onları imha ettim. Gerçekten diyor muhabir arkadaşımız, kaydı da yok mu şu anda diyor. Kaydı var ama nerede olduğunu ben bilmiyorum diyor. Ergenekon, Mergenekon, Sersem'in biri gelir, dur bakalım orada bir darbe çıkarız der. 2 yıllık anı var, günlük. Her gün 5-10 sayfa detay var. Bir arkadaşıma teslim ettim. Dedim ki birine ver, bana da söyleme. Yani adama bir şey olsa ben bilmiyorum. Arkadaşıma bir şey olsa o adam benim kim olduğumu bilmiyor diyor. Notları tutmuş, kara kutu. Resmen kara kutu tutmuş. Şimdi sonra ne yapmış bu arkadaş? Devam edelim. Tamamen Ergenekon'dan tedbir aldım diyor. Birilerinin canını yakarım, benimkin değil diyor. Ben samimi şekilde yaşadıklarımı yazmışım. Bilgisayarı da sonra törenle kırmış diyor. Çöpe attık diyor. Ya madem sen bir şey yazıyorsun, bilgisayar törenle niye yıkıyorsun kardeşim? Niye kırıyorsun? Şimdi ortada bir disk var ama ben diskin kimde olduğunu bilmiyorum. Kitap yazacağım. O zaman diyeceğim ki al diski gel. Kaç yıl geçti?
Hala diski al gel diyecek zamanın kalmadı mı diyor. Şimdi bak orada çok muhabir arkadaşımız bir soru soruyor. Bunu söylüyor ya, diski al gel diyor. Yani bir kara kutu var ortada diyor. Can Efendi cevap veriyor. Kara kutu değil de Tayyip Erdoğan'ın adına kimin rüşvet istediği var. Yüz yüze söylüyor açık açık. Dur orada. Şimdi dur orada Can Efendi. Hani ben sana iftira atıyordum? Hani sen rüşvet pazarlığı yapmamıştın? Hani nerede? Hani bir mektup götürmek için başbakana çok çok yakın birisi bu işin masrafı olacak demişti. Nerede? Şimdi muhabir arkadaş diyor ki, devam ediyor sorularına. Siz o dönem Başbakan Erdoğan'la görüştünüz. Cem Uzan için arabuluculuk yaptınız mı diyor. Şimdi burası da çok önemli. Tam bir 3 kere diyor. Şimdi Erdoğan'la 3 kere görüşen bir Can Ataklı sonra diyor ki ben mektubu vermek için aracı kullandım. Dedim ki bu mektubu Cem Uzan diyor ki başbakana versin diyor. Ve başbakana vermesi gereken o mektubu başbakana, yani Tayyip Erdoğan'a yakın bir kişi Can Efendi'ye diyor ki ya bu işin masrafı var, ben de öyle şey mi olur demişim. Ya bu yukarıda 3 kere görüşmüşsün başbakanla. Sen o sırada bir mektup götüremedin mi? Neler konuşuldu diyor o görüşmelerde başbakanla diyor. Arkadaşımız soruyor. Ne istediniz diyor. Bırak Can Bey ya bunlar bitti dedi. Şu an bile arasam başbakanı belki gitsin başımdan demez. Beni uçağına alsana diye haber göndersem hayır demez. 3 görüşmenin biri telefonda, ikisi yüz yüze. Birincisi hemen olayın sıcaklığında gittim. ÇH'ya el konulduğunda bana dedi ki sen çok iyi bir gazetecisin. Bırak bunlarla anılma. Ben onların koruyucusu değilim. Profesyonel olarak orada çalışıyorum demiş. Orada görevim var. 4000 kişi çalıştırıyorum. Sorumluluğum var. Herkes adına konuşmuyorum sizinle dedim diyor. İkinci kez yine tamam gelsin dedi. Adam anlaşmak istiyor. Şartları söyleyin diyor. Erdoğan söylüyor. Bitirecek. Devletle baş edilemeyeceğini biliyor dedim. Hiçbir şey yapma dedi. Şimdi zurnanın zırt dediği bölüme geldik yine. Peki diyor.
Sonra bakanlarla, Unakıtan'la görüştünüz değil mi? Başbakan bir şey yapmam dediyse o görüşmelerinizin nedeni neydi diyor muhabir arkadaş. Ha diyor, sonra ben Can Bey'i kıramadım bakın ama hiçbir şey yapmayındı. Taktik oydu bence. Sonrasında da beni Erdoğan'a ulaştırmak için aileden kişiler oldu rüşvet isteyen. Şimdi mektup oldu mu beni aileye, başbakana ulaştırmak için? Mektup ben oldu. Bak ne diyor videosunda? Cem Uzan bir mektup yazmıştı. Şunu verir misin masrafı olur demişti. Şimdi mektup gitti, Can Ataklı itiraf ediyor. Yalan konuşuyormuş meğer. İnkar ediyor. Diyor ki beni başbakanla görüştürmek için rüşvet istediler. Muhabir arkadaş soruyor. Başbakan'a yakın bir aile üyelerinin rüşvet istediğini mi söylüyorsunuz diyor. Evet, aileden diyorum. Ailenin yakını uzağı olmaz diyor. Kimlerin devreye girdiği var. İşte o CD'de. Hani bir CD var ya, arkadaşına emanet etmiş ya, Cem Uzan'ın notlarını tutmuş ya, günlük olarak. O CD'yi bir arkadaşına vermiş ya, demiş ya o CD'yi al bir arkadaşına ver, adını da bana söyleme demiş. Bunu vermiş, kitap yazacak ya. Sonra muhabir arkadaş soruyor, diyor ki Erdoğan'a ulaşmak için mi? Yani sen Erdoğan'a ulaşmak için mi gittin? Gitmek istiyordun. Sorunu çözmek için mi? Sorunu çözmek için diyor. <laughs> Şimdi ara başlık. Arkadaş atmış, demiş ki Cem Uzan başbakanla rüşvet vererek görüşmem demiş kardeşim. Cem Uzan'a bu rüşvet talebini aktardığınızda ne dedi diyor. Can Efendi cevap veriyor. Bak Uzan benim bir yıl patronum oldu. 6 yıldır da çok yakın arkadaşım. Ben Uzan'ın o taraflarını gördüm. Hep diyorlardı ya rüşvetçi falan diye Uzan için. Bak işte bu kadar hayati bir konuda vermem kardeşim, ben haklıyım. Rüşvet vermem dedi. Rüşvet vererek görüşmem çözmesin dedi. Şimdi bak Cem Uzan burada bunu söylüyor. Can Efendi kendi görüşünü devam ettiriyor. Çok basit bir şey oysa. 1 milyon dolar vereceksin, iş bitecek. <laughs> Can? Hani ne oldu? Hani yoktun bu işin içinde? Şimdi benim başım belaya girermiş, bilmem ne olurmuş. Demek ki ben başımın belaya girmesine razıymışım Can Efendi. Şimdi senin bu röportajını sana gösterdim, okudum. Kamuoyuna da gösteriyor. Herkes görüyor. Şimdi sana düşen şu sorulara cevap vermek. 1. Rüşvet pazarlığını kimle yaptın? 2. Mektup verdim, mektup mu verdin? Yoksa kendin mi gitmek için başbakana? Aileye yakın o kişi kimdi? Bugünkü videolarda çok yakın biri diyorsun. Burada aileye yakın diyorsun. Aileden diyorsun. Kimi töhmet altında bırakıyorsun? Aileden biri kimdir? Bu sorulara cevap ver. Aileden biri senden ne istedi? Sen neden gittin Cem Uzan'a? Bunu söyledin. Bugün yalan konuşuyorsun çünkü diyorsun ki olur mu öyle şey dedim. Aha işte gitmiş görüşmüşsün. Cem Uzan da görüşünü belirtmiş. Ve sonra sen şey demişsin. Çok basit bir şey oysa. Zeynep'e söylüyorsun, muhabir arkadaşımıza. Çok basit bir şey oysa. 1 milyon dolar vereceksin, iş bitecek. Ama Cem Uzan vermemiş. Aileden biri mi istedi gerçekten o parayı senden? Yoksa sen o parayı kendin için mi istedin Can Efendi? Yoksa o aileden birisi hayal miydi? Yoksa Cem Uzan senin bu parayı kendi için istediğini söyle bildiği halde anladığı için mi ben vermem kardeşim başbakanla işte. Ya 1 milyon dolardan bahsediyorsun. Cem Uzan da diyor ki başbakana rüşvet vererek görüşmem diyor, çözmesin diyor. Başbakan senden rüşvet mi istedi? İstediyse açıkla. Ha yine söyleyeceksin. Evladım bak başını yakacaksın. Yakıyorum lan. Başım yansın istiyorum. Rüşvet kim istediyse çıksın ortaya istiyorum. Ben her şeye razıyım. Bunu açıklayacaksın.
Ha bir de son olarak Süleyman Soylu soruma sana devam ettireceğim. Bak dedim ki sen eğer Süleyman Soylu'nun bana 1 liralık menfaati olduğuna dair bir belge ortaya koymazsan seni müfteri ilan ederim dedim. Ne bileyim kardeşim diyor, zengin olmuşsun işte. Etmiş işte, bunun ispatı mı var diyor. Ulan ahlaksız. Etmiş işte, bunun ispatı mı var diye sen bu şekilde iftira atacaksın, sonra etmiştir ben nasıl ispatlayayım diyeceksin. Böyle bir şey olabilir mi? Süleyman Soylu'nun beni nasıl zengin ettiğini ortaya koymazsan namertsin, müfterisin. Çık, çık ortaya koy. Çık ortaya koy. Yalanların arkasına sığınma. Gerçekleri açıkla. Ha bugün ha yarın. Cumhuriyet Savcıları harekete geçti. O bilgiyi aldım ben. O CD'yi de kimden isteyeceksen iste, lazım olur sana. Törenle bilgisayarlar kırmışsın. Başka şeyler yapmışsın. Ha şimdi bitti mi? Bitmedi Can Efendi, bitmedi. Bitmeyecek. Yani bu konuda senin peşini bırakmayacağım. Ama röportajında itiraf ettiğim başka şeyler de var. Sıra şimdi onlara gelecek. Onları da tek tek buradan soracağım. Sen istersen hakaret et, istersen cahil de, istersen şu de, istersen bu de. Ama bilmen gereken bir şey var. Bu konuda senin peşini bırakmayacağım. Bu konuda senin peşini bırakmayacağım. Bilesin. Arkadaşlar lütfen siz de, ya bu kadar şey anlatıyorum. Ya bu işin hesabının sorulması gerekmiyor mu ya? Başbakanı rüşvetle suçluyor. Başbakanın ailesini rüşvetle suçluyor. Bunun hesabının sorulması gerekmiyor mu? Sizden rica ediyorum, siz de bu konuyu ele alın. Yorumlarınızla destek verin. Bu işi çözeceğiz inşallah. Hepinize mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Dualarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.